Sevgili öğrenciler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle İSEM Yayınları'nın sekizinci sınıflar için yayımlamış olduğu dördüncü denemesini çözeceğiz. Deneme zorluk seviyesi olarak orta zorlukta sorulardan oluşmakta. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde belirtebilirsin. Eğer sen de hazırsan ilk soruyla başlayalım. Birinci soru sözcükte anlam sorusuyla başlamış. Bırakmak sözcüğünü sormuş bana. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir alışkanlıktan veya bir şeyden vazgeçmek anlamında kullanılmıştır? A şıkkında yoğun programı nedeniyle buluşmayı sonraki güne bıraktı dediğinde burada bırakmak ertelemek anlamında kullanılmış. Adana'yı eliyorum. B şıkkında dostlarından vefa görmeyince insanlara güvenmeyi bıraktı dediğinde işte burada anlamımız bir alışkanlıktan veya bir işten vazgeçmek, yani güvenmeyi bırakmak, güvenmekten vazgeçmek anlamında kullanılmış. Peki diğer şıklardaki bırakmak sözcüğünü inceleyelim. Köydeki meyve bahçelerinin hepsini kız çocuklarına bıraktı. Onların kullanımına vermek anlamında veya miras bırakmak anlamında. Damak tadına uymadığı için tatlının yarısını tabakta bıraktı. Burada da bir yiyeceğin arta kalan kısmı anlamında kullanılmış. İkinci soruda hedeflerine ulaşmak isteyen kişi ne yapmalı burada? Düşünmeyi bilmeli, beklemeyi bilmeli, sabretmeyi bilmeli, çalışmayı bilmeli. Cümlenin devamına baktığımızda bunu anlayacağız. Çünkü zorluklara dayanmak, zorluklara dayanmak dediğine göre burada beklemek veya daha çok sabretmekle ilgili bir şey olması gerek. Çalışmak veya düşünmek zorluklara dayanmakla ilgili bir şey değildi. Bu yüzden Adana ve Denizli şıkkını eliyorum. Çünkü zorluklara dayanmak insanın neyi keşfetmesini sağlar? Sırlarını keşfetmesini sağlar, gücünü keşfetmesini sağlar. Bu da buraya kadar olur. Hemen bir sonraki cümleye baktığımda bu da anlaşılacak. Ne diyor bir sonraki cümle? Bu güçle korkularınızı yenmeden, bu güçle dediğinde demek ki bize burada güç lazım. O zaman Ceyhan'daki gücünü getiriyorum. Çünkü zorluklara dayanmak insanın gücünü keşfetmesini sağlar. Bu güçle korkularınızı yenmeden büyük başarılara ulaşamazsınız. Cesur olmak risk almak demektir. Başarısızlıktan korkan hiçbir zaman gerçek başarının tadına varamaz. Burada uygun şıkkımız Ceyhan'dı. Üçüncü soru, bu parçadaki altı çizili ifade ile aşağıdakilerden hangisine gönderme yapılmıştır? Yine bu durum ifadesinin altını çizmiş. Böyle sorulara mutlaka daha önce de denk gelmişsindir. Bakalım bu durum dediği neymiş? Bazı insanlar konuşurken laf salatası yapmayı çok sever. Cümleleri uzar gider. Ama sonunda ne dediklerini anlamak mümkün olmaz. Bu durum, işte bu durum o kişilerin laf salatası yapma durumu. İşte bu durum o kişilerin cümleleri uzatarak uzatarak konuşup aslında ne dediklerini pek anlamama durumu. Devamına baktığımızda söyleyecek dişe dokunur bir şeyin olmamasından kaynaklanıyor dediğinde, yani boş konuşuyor demek. Dişe dokunur bir şeyin olmaması boş konuşmak demek. Burada iyice netleşiyor şıkkımız. Adana'ya baktığımızda çeşitli konularla ilgili anlamsız boş sözler söylenmesine bu durum diyerek işte buna gönderme yapılmış. Cevabımız Adana olacaktı.
Dördüncü soru Ömer Seyfettin'le ilgili bir metin vermiş bana. otuz altı senelik kısa yaşamına sığdırdığı eserlerle edebiyatımızda önemli bir yeri olan Ömer Seyfettin, yaşadığı dönemde hak ettiği değeri görmemiştir. Bu denemeyi değerli öğrencim Ruhat getirmişti bana. Onun çizdiklerini silerken buradaki çizgiyi silmeyi unutmuşum. Ayrıca Ruhat bu denemeden çok güzel bir sonuç çıkarmıştı. Onu da buradan tebrik ediyorum. Şimdi tekrar bakalım. Ömer Seyfettin'le ilgili bir metin vermişti bize. otuz altı senelik kısa yaşamına sığdırdığı eserlerle edebiyatımızda önemli bir yeri olan Ömer Seyfettin, yaşadığı dönemde hak ettiği değeri görmemiştir. Şimdi soru şu. Bu metin bir ve ikinci cümlelerinden oluştuğuna göre iki numaralı boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kolay bir soru aslında. Baktığımızda birinci cümle Ömer Seyfettin'in yaşadığı dönemde hak ettiği değeri görmediğini söylüyor. Hemen metinde de orayı işaretleyelim. Ömer Seyfettin yaşadığı dönemde hak ettiği değeri görmemiştir. O zaman cümle bana şurayı söylemeli. otuz altı senelik kısa yaşamına sığdırdığı eserlerle edebiyatımızda önemli bir yeri olan. Bu da Bursa'da vardı. Ömer Seyfettin otuz altı senelik kısa yaşamına sığdırdığı eserlerle edebiyatımızda önemli bir yere sahiptir. Tam olarak Bursa bu ifadeyi vermişti. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Beşinci soru, bu açıklamaya göre bu parça aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa metnin anlatımı kusurlu olur. Metnin anlatımının kusurlu olmaması için bize burada bahsetmiş neler yapılması gerektiğinden. Bakalım, özellikle yalınlıktan bahsetmiş. Yalınlık yani sadelik, anlatımın süsten. Neymiş bu süs? Söz sanatları, anlaşılması zor sözcükler ve cümlelerden uzak olmasıdır. Bu kavramın karşıtı süslülüktür. Çok süslü anlatımlar için ağdalı ifadesi kullanılır. Bir metnin yalın olmaması anlatım olarak kusurlu olmasına sebep olur. Şimdi anlatım olarak kusurlu olması için bana ne lazım? İşte şurada söylüyordu. Ya söz sanatı lazım, ya anlaşılması zor sözcükler lazım, ya da cümleler lazım. Buradan sakın söz sanatlarını bir kusur olarak görme. Söz sanatı dilimizin inceliklerindendir. Soru sadece bunun üzerine kurgulanmış. Kurgusunda belki hata olabilir ama teknik olarak baktığımızda herhangi bir hata yok. Şunu demek istiyorum, yani bir metinde söz sanatının kullanılıyor olması o metni kusurlu yapmaz. Anlaşılması zor olması. Söz sanatlarına o kadar boğulur ki metin hiçbir şey anlamazsın. İşte o zaman anlatım kusurlu demektir. Sözü daha fazla uzatmadan bakalım metne. Soğuk bir kış gecesiydi. Rüzgar kasabanın dar sokaklarında uğulduyor, eski evlerin çatılarını çatırdatıyordu. Mira elindeki feneri sıkıca tutarak karanlık ormanın kenarında durdu. Sessizce ormanı dinledi. Buraya kadar çok fazla öyle söz sanatı, ağdalı söz yok. Devamına baktığımızda rüzgarla birlikte savrulan yapraklarının hışırtısını duydu dediğinde yine aynı şekilde anlaşılmayacak bir şey yok. Bursa'da uzaklardan bir baykuşun sesi duyuldu, başını sesin geldiği yöne çevirdi dediğinde yine aynı şekilde süslü bir dil yok. Ceyhan'da kalbi hızla çarpıyordu, uzun zamandır bu denli korkmamıştı dediğinde yine süslü bir dil yok. Ama Denizli'ye baktığımızda gecenin ürpertici sessizliği görünmez bir el gibi ruhunu sıkıyordu. Burada gecenin görünmez bir ele benzetilmesi ve kişileştirilerek ruhunu sıkması söz sanatı olduğu için soru yazarımız burayı kusurlu bir anlatım olarak saymış. Sorunun kurgulanışına göre de benim Denizli şıkkını işaretlemem gerekiyor.
Altıncı soru, bu parçayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım metnimize. Çikolata uygun koşullarda saklanmazsa içindeki kakao yağı yüzeye çıkar. Burada bir koşul cümlesi var. Koşul anlamı taşıyan bir cümle vardır diyor üçüncü yargı. Bunu alıyorum. Bu nedenle çikolatanın üzerinde beyaz lekeler oluşur dediğinde lekelerin neden oluştuğunu açıklıyor. Yani bir yargının gerekçesi belirtiliyor. Bu yüzden ikiye alıyorum. Bu durum çikolatanın kalitesiz olduğu anlamına gelmez. Beyaz lekeler çikolatanın sadece sıcaklık değişimlerine maruz kaldığının bir göstergesidir. Öznel yargı var mıydı? Öznel yargı yok. Aşamalı bir durum, yani basamak basamak gerçekleşen bir durum var mı? Bu da yoktu. Hangileri doğrudur diyordu. iki, üç cevabımız Ceyhan olacaktı. Yedinci sorudayız. Bu metinden aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Radyo sona mı eriyor yoksa evriliyor mu? Bu soruya yanıt verebilmek için önce radyoyu nasıl ve nerede konumlandırdığınızı düşünmek önemli. Eğer radyoyu hayal gücünüze hitap eden bir iletişim aracı olarak ele alırsak onun kesinlikle yok olmayacağını söyleyebiliriz. Televizyonun icadı sırasında radyonun son bulacağını iddia edenler büyük bir yanılgıya düştüler. Tıpkı internetin ortaya çıkmasıyla birlikte televizyonun yok olacağı öngörüsünde bulunanların yaşadığı hayal kırıklığı gibi. Dijitalleşme mevcut yayın teknolojilerini sona erdirmek yerine onları dönüştürme amacı güdüyor. İlk adım olarak da bu gerçeği kabul etmek gerekiyor. A şıkkı yeni icatlar eskisini ortadan kaldırmak yerine onları dönüştürüyor diyor. A şıkkı işte buradaydı. Dijitalleşme mevcut yayın teknolojilerini sona erdirmek yerine onları dönüştürme amacı güdüyor. A şıkkını buradan eliyorum. C şıkkı internetin ortaya çıkması televizyonun varlığına son vermemiştir diyor. O da şuydu, televizyonun icadı sırasında radyonun son bulacağını iddia edenler büyük bir yanılgıya düştüler. Demek ki televizyonun varlığı son bulmamış. C şıkkını buradan eliyorum. D şıkkı televizyon ve internetin icadı bazı insanları yanılgıya düşürmüştür. Evet, biraz önce okuduğumuz televizyonun icadı sırasında radyonun son bulacağını iddia etmişler. Tıpkı internetin ortaya çıkmasıyla birlikte televizyonun yok olacağı öngörüsünde bulunanların yaşadığı yanılgı gibi. Demek ki hem televizyonda hem de radyoda bir yanılgı yaşamış bazı insanlar. Bu yüzden Denizli'yi de eliyorum. Bursa'da dijitalleşme ile radyo iletişim aracı olma özelliğini kaybetmiştir. Metin böyle bir şeyden bahsetmiyordu. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Sekizinci soru, bu parçada düşüncenin akışını bozan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Parçanın akışını bozması için metnin farklı bir yönünden bahsetmesi lazım. Bakalım metne. Evren tahmin edemeyeceğimiz kadar büyük. Bu nedenle gelişmiş teleskoplarla da olsa, uzay sondalarıyla da olsa evrenin yalnızca belirli bir uzaklığa kadar olan kısmını görebiliyor ve inceleyebiliyoruz. Gök adalar o kadar büyüktür ki her yeri milyarlarca yıldız içerir. Yani şu an evrenin yalnızca küçük bir kısmı hakkında bilgi sahibiyiz. Bak şimdi burada yani şu an evrenin yalnızca küçük bir kısmı hakkında bilgi sahibiyiz dediğinde hangi cümleye gönderme yapıyor? İkinci cümle bak. Bu nedenle gelişmiş teleskoplarla da olsa, uzay sondalarıyla da olsa evrenin yalnızca belirli bir uzaklığa kadar olan kısmını görebiliyor ve inceleyebiliyoruz. Yani şu an evrenin yalnızca küçük bir kısmı hakkında bilgi sahibiyiz. Burada gök adalar o kadar büyüktür ki her biri milyarlarca yıldız içerir. Bu metinde farklı bir boyuttu. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı.
Dokuzuncu soru makine öğrenmesini anlatmış bana. Makine öğrenmesine örnek olamaz diye sormuş. Neymiş makine öğrenmesi? Bir bilişim teknolojisi aracının herhangi bir yönerge olmadan veriler üzerinden çıkarımlar yaparak kararlar vermesi ve işlemler yapması. Yani kendisinin öğrenmesi. Yani o bilişim teknolojisinin kendi kendine öğrenmesi. Örneğin A şıkkında Facebook, haber kaynağının kişilerin görselleri sık sık kaydırmayı durdurmasını bir işaret olarak kabul edip benzer görselleri daha fazla göstermeye başlaması, evet bu Facebook'un öğrenmesidir. A'yı eliyorum. Bursa'da Google arama bölümüne yapay zeka yazdığınızda arama motorunun elindeki bilgilerle yapay zeka demek istediğinizi anlayıp uygun olabilecek sayfaları açması, bu da Google'un öğrenmesine örnek. Denizli'de ise bir alışveriş sitesinde bir ürüne yapılan yorumlar içinde en çok tekrar eden kelimeler kullanılarak ürünün satışının gelecekte nasıl olacağının site tarafından tahmin edilebilmesi, bu da sitenin öğrenmesine örnekti. Ceyhan'da bir yemek sitesinden seçilen yemeğin içeriğine, yapılışına fotoğraflı hatta videolu bir şekilde tüm ayrıntılarıyla ulaşılıp yorumlara bakılabilmesi bu kişinin yapacağı bir şey. Bu yüzden makine öğrenmesi diyemeyiz buna. Cevabımız Ceyhan olacaktı. onuncu sorudayız. Ziya Gökalp ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım metne. Ziya Gökalp, Türkçülük düşüncesinin en önemli isimlerinden birisidir. Denizli şıkkı hemen Türkçülük fikrinin önemli isimlerindendir. Eliyorum. Kitleler üzerinde etkili olmuş bir sosyolog, düşünür ve şairdir. Bu da Adana şıkkı fikirleriyle insanları etkilemiştir. Evet, aynı zamanda Ziya Gökalp'in sosyolog olması, düşünür olması ve şair olması onun çok yönlü kişiliğine işaret ediyor. Bu da Bursa şıkkında vardı. Çok yönlü bir kişiliğe sahiptir. Bunu da eliyorum. Farklı türlerde eserler vermiştir diyor. Şurada şöyle bir cümle vardı bak. Eğitim bilimleri, sosyoloji, din, etnografya, ekonomi, ahlak, estetik, siyaset gibi birçok alanda incelemeler yapmış. Fakat eserler verdiğini söylemiyordu. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. on birinci sorudayız. Bu dörtlükte yararlanılan söz sanatı aşağıdakilerin hangisidir? Erciyes ketum bir yabancı gibi, Erciyes bir dağ. Onu ketum bir yabancıya benzetmiş bak. Burada benzetme var. Her yandan yüzünü başka gösterir. Yolcusu olmayan kervancı gibi yine benzetme var. Bu yüzden cevabımız Adana benzetme olacaktı. on ikinci soru. Bu parçada yazarın asıl yakındığı durum aşağıdakilerden hangisidir? Yakınmak bir durumdan şikayet etmektir. Böyle bakalım metne. Günümüzde öğrenciler okulları ve diğer öğretim merkezlerini girecekleri sınavlarda yüksek puan almalarını sağlayacak yerler olarak görüyor. Öğretimin temel alındığı, eğitimin geri planlara atıldığı bir düzen sonuç odaklı başarı getirebilir. Ancak süreç olarak değerlendirildiğinde oldukça büyük sorunlara sebep olabilecektir. Henüz bunun zararlarını görmeye başlamamış olabiliriz ancak çok da uzak olmayan bir zaman diliminde bunun etkilerini hissedeceğiz. Okulda resim çizmemiş, enstrüman öğrenmemiş, bir oyun sahnelememiş, şiir okumamış, tasarım yapıp beceri geliştirmemiş nesillerin kazandıkları sınavlarla mevki sahibi olduklarını göreceğiz. Ve sadece sonuç odaklı bu nesillerden sonraki nesillere örnek olmalarını bekleyeceğiz.
Geleceğimizi, gençlerimizi ve çocuklarımızı bu şekilde göz göre göre yok ediyoruz. Burada yazarımız eğitimin sadece iyi bir okul kazanmak olarak görüldüğü, öğretimin temel alındığı ama eğitimin geri plana atıldığı, öğrencilerin sanatsal etkinliklere katılmadığı gibi konulardan şikayette bulunmuş. Bursa şıkkı ne demiş? Sanat ve estetik eğitimi almayan gençlerin derslerinde başarılı olamamasından böyle bir şeyden bahsetmiyordu. Gençlerin sanat ve estetik eğitimi de alması gerektiğinden bahsediyordu. Bursa'yı eliyorum. C şıkkı okulların ve diğer öğretim merkezlerinin öğrencileri sınavlara hazırlama konusunda yetersiz kalması, böyle bir yeterlilikten bahsetmiyor. Daha çok sanat ve estetik yetersizliğinden bahsediyordu. Ceyhan'ı eliyorum. Denizli geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimizin kazanmak istedikleri sınav haricindeki etkinliklere ilgi duymadığından burada öğrencilerin ilgi duymamasından da bahsedilmemişti. Denizli'yi eliyorum. A şıkkında öğrencilerin belli başarılara ulaşması için sadece sınav ve sonuç odaklı bir düzenin olmasından şikayet ediyordu yazarımız. Evet, estetik ve sanat değerlere fazla önem verilmemesinden şikayet ediyordu. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. on üçüncü soru, görseldeki salonda numaralanmış yerlere A, B, C ve D çiçekleri yerleştirilecektir. Bu çiçeklerin yerleriyle ilgili bilinenler şunlardır. A çiçeği peteğin yanına konulacaktır demiş. Petek burada. Peteğin yanına konulacaksa A ya buraya konulacak ya da buraya konulacak. C çiçeği pencere yanında değildir. Şimdi pencere yanında değilse bak şimdi pencere burası bir de burası. Pencere yanında değilse bir değil pencere yanı. iki değil bu da pencere yanı. dört değil bu da pencere yanı. O zaman C çiçeği üç olacak. Buraya C'yi yerleştiriyorum. Şimdi A'nın yeri kesinleşti. A da dördüncü köşede. B ve C çiçekleri yan yana değildir dediğinde C'nin yanına yani şuraya B'yi koyamayacağıma göre D çiçeğini koyacağım. O zaman B çiçeğini de buraya koyacağım. Şimdi buna göre bir numaralı yere yerleştirilen çiçek aşağıdakilerden hangisidir? Bir numaralı yere yerleştirilen çiçek D çiçeğiydi. Cevabımız Ceyhan olacaktı. on dördüncü soru, bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinden alınmış olabilir? Baktığımızda Şubat ayında Mars'a ulaşmayı başaran son ülke A B D oldu. NASA'nın hedefi kızıl gezegene yüzey aracı indirmekti. Perseverance adı verilen aracı taşıyan uzay mekiği doğrudan gezegenin atmosferine girdi. Yaklaşık bin kilogram kütleli Perseverance on sekiz Şubat'ta dünyaya sinyal göndererek sorunsuzca Mars'ın yüzeyine indiğini doğruladı. Baktığımızda metin bize güncel bir olay hakkında bilgi veriyor. İçerisinde yazarın yorumu bulunmuyor, tarafsız bir şekilde yazmış, nesnel cümlelerle oluşturulmuş. Bu yüzden metnimiz haber yazısıydı. Cevabımız Ceyhan olacaktı. on beşinci sorudayız. Bir grafik sorusu. Aşağıda grafikte üç öğrencinin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında bazı derslerden aldıkları notlara ilişkin veriler verilmiş. Bu grafikteki verilerle bir sonraki yılın verileri karşılaştırıldığında Furkan'ın en düşük notunun artarak bir sonraki yıl Evrim'in en yüksek notu ile aynı olduğu demiş. Furkan'ın en düşük notu neydi? Furkan mavi ile gösterilmişti. En düşük notuna baktığımda elli. Bu ellinin artmış olması lazım ve Evrim'in en yüksek notuyla aynı seviyede olmuş olması lazım. Bakalım A şıkkında sosyal bilgileri artmış Furkan'ın bak.
Evrim'in en yüksek notu hangisi peki? Evrim kırmızıyla gösterilmişti. O da sosyal bilgiler. Burada gördüğün gibi sosyal bilgilerle birbirine eşit. Bursa'ya baktığında Furkan'ın sosyal bilgileri artmış. elli iken burada yetmiş beşe çıkmış. Peki Evrim'in en yüksek notuyla eşit seviyede mi? Evrim'in burada en yüksek notu gördüğün gibi Türkçe. Eşit seviyede değil. Bursa'yı elemem lazım. Ceyhan'a baktığımda sosyal bilgiler Furkan'ın artmış. Evrim'in en yüksek notuyla yine eşit seviyede değil. Bak Evrim'in en yüksek notu Türkçe. Sosyal bilgiler notu bir tık daha düşük Türkçeden. Ceyhan'ı da buradan elemem lazım. Denizli'de de yine aynı şekilde Furkan'ın sosyal bilgiler notu artmış ve Evrim'in en yüksek notuyla eşit seviyede. Devam edelim. Evrim'in fen bilimleri ve matematik notlarının bir sonraki yıl düştüğü biliniyormuş. Şimdi Evrim kırmızıyla gösterilmişti. Fen bilimleri verdiği grafikte yetmiş beşin hemen altındaydı. Matematik ise yetmiş beş seviyesindeydi. Bunların düşmüş olması lazım. Baktığımda Adana'da matematiğin ve fenin düştüğünü görüyorum Evrim için. Denizli'de de yine aynı şekilde matematiğin ve fenin Evrim için düştüğünü görüyorum. Devam edelim. Yasin'in en yüksek iki notunun bir sonraki yıl değişmediği. Yasin sarıyla gösterilmişti. En yüksek iki notu birincisi Türkçe, ikincisi İngilizceydi. İkisi de yüzdü. Bunların yine yüz olması lazım. Ama A şıkkına baktığında Yasin'in Türkçesi yetmiş beşe düşmüş. Bu yüzden Adana'yı eliyorum. Denizli'de Yasin'in Türkçesi yüz, İngilizcesi yüz. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. on altıncı soru, bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Türkçenin kitle iletişim araçlarındaki kullanımı bugün dilimizin geldiği noktayı gelmek fiili dık dik sıfat fiili eki almış, önündeki ismi nitelemiş, bu bir sıfat fiildi. Ve geleceğini düşünen kişilerin düşünmek fiili an en sıfat fiili eki almış, önündeki ismi nitelemiş, bu da sıfat fiildi. Her fırsatta dile getirdiği konular, dile getirmek fiili dık dik sıfat fiili eki almış, konular ismini nitelemiş, bu da sıfat fiildi. Ama birinci numaralandırılmış sözcük kullanımı sözcüğü kullanmak fiili kullanım olarak yapım eki almış. Bu bir isim, sadece isim. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. on yedinci soru, bu cümlenin öznesi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım cümleye. Gurbette olduğum zamanlarda aldığım mektuplar beni daima etkilemiştir. Etkilemiştir yüklem. Etkileyen ne? Gurbette olduğum zamanlarda aldığım mektuplar. Burası özne. O yüzden cevabımız Denizli olacaktı. on sekizinci sorudayız. Bu cümlenin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cümleye bakalım hemen. Atatürk'ün Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra zor durumda olan ülkemizi kurtarma yolunda attığı cesur adımları hiç unutmadık. Unutmadık yüklemimiz burada. Yüklem sonda olduğu için evet kurallı cümledir. Bursa'yı eliyorum. Yüklemin türüne göre fiil cümlesidir demiş. Unutmamak fiili görülen geçmiş zaman kipiyle çekimlenmiş. Evet bu bir fiil. Bu yüzden cümlemiz fiil cümlesi. Ceyhan'ı eliyorum. Yapısına göre fiilimsi bulunan cümledir demiş. Bir tane yüklemimiz vardı cümlede. İçinde fiilimsi var mı peki? Kurtarma dediğinde M M A isim fiil eki almış. Attığı dediğinde dık dik sıfat fiil eki almış. Bu yüzden cümlede fiilimsi de var. Yani yapısına göre fiilimsi bulunan cümle. on sekiz anlamına göre olumlu cümledir diyor. Bir cümlenin olumlu olup olmaması duygusuyla ilgili değildi. Duyguya bakmıyoruz. Bir cümlenin olumlu olabilmesi için yüklemdeki yargının gerçekleşmiş olması lazım. Unutmadık dediğinde unutma yargısı gerçekleşmediği için bu cümle yapısına göre olumsuz bir cümledir. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı.
on dokuzuncu soru, bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? Erbaa ilçesi derken ilçenin i'si küçük olmalıydı. Özel isimle birlikte tamlama kuran il, ilçe, köy, belde gibi sözcüklerin baş harfleri küçük olacaktı. Üçüncüde ise Yeni Erbaa gazetesi dediğinde gazetenin G'si küçük olacaktı. Çünkü gazete, dergi, tablo, heykel gibi sanat eserlerinde bu sözcükler özel isme dahil olmadığı için küçük harfle başlayacaktı. Ve aynı şekilde Erbaa yaprağı dediğimizde yaprağın y'si küçük olacaktı. Özel isimlerle birlikte tamlama kuran alet adları, yiyecek adları gibi sözcükler özel isme dahil olmadığı için baş harfleri küçük olacaktı. Antep fıstığı, Maraş dondurması, İngiliz anahtarı gibi. Ama iki de Orta Karadeniz yön bildiren ifadeler özel isimden önce kullanıldıklarında burada Karadeniz'den önce orta sözcüğü kullanılmış. Bu yüzden büyük yazılacaktı. Orta Karadeniz'in yazımı doğruydu. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. yirminci soru, aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamalardan herhangi birini örneklendiren kullanım yoktur diyor. Noktalama sorusu. Özel adlara getirilen iyelik, durum, bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. A şıkkında fırlatılan uzay aracı Mars'a dediğinde yönelme hal eki almış bir özel isim var, Mars. Buradaki A yönelme hal eki bir çekim eki olduğu için kesme işaretiyle ayrılacaktı. Birinci kuralın örneği Adana'da vardı. Adana'yı eliyorum. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bu da Ceyhan'daydı. Türk Dil Kurumu Başkanı Osman Bey'e dediğimizde Bey bir saygı sözü, gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış. Ceyhan'ın örneği de ikinci kuralda vardı. Ceyhan'ı eliyorum. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. Bu da Bursa'daydı bakın, yirmi dokuz Mayıs'ta dediğinde belirli bir tarih bildiriyor. Ay ve gün isimleri belirli bir tarih bildirebilmek için ya yılının ya da gününün belli olması lazım. Yani ya yıl sayısı belli olacak cümlede ya da gün sayısı belli olacak. Burada gün sayısı belli, yirmi dokuz dediği için Mayıs'ın M'si büyük olacaktı. Son kuralımızın örneği de Bursa'da olduğu için Bursa'yı eliyorum. Denizli'de ne vardı peki? Denizli'de MEB'in dediğinde MEB bir kısaltma burada. Kısaltmalara getirilen ekleri kesme işaretiyle ayırmış. Yukarıda bunun kuralını vermemişti. Cevabımız Denizli olacaktı. Seninle güzel, özenle hazırlanmış bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.